Herkese merhaba. Evet, fazla kilolu insanlar, kilolarından mutsuz veya zayıflamak isteyenler ya da kilo veremiyorum diye sürekli şikayetçi olanlar, etraftaki insanlar bir haftada iki kilo veriyor, bir ayda beş kilo altı kilo kaybediyor, ben niye veremiyorum diyorsanız, evet, bugünkü videomuzda metabolizma hızından bahsedeceğiz. Metabolizmanız gerçekten yavaşsa kilo vermeniz diğer insanlara göre çok daha zor olabilir. Bunun sebebini ve çözümlerini size açıklayacağım. Öncelikle kilo verme hızına etki eden birçok faktör vardır. Sizin yaşınız, cinsiyetiniz, e, temel olarak beslenme faktörleriniz, yaptığınız diyetin şiddeti gibi içerikler olmasına karşın en büyük etkenlerden birisinin de metabolizmanızın hızı olduğunu asla unutmayın. Hızlı metabolizma daha hızlı çalıştığı için daha fazla enerji yakarak daha fazla yağ depolarının harcanmasını sağlar. Bu şekilde siz de kısa zamanda daha fazla kilolar verebilirsiniz. Fakat eğer ki metabolizmanız yavaşsa bu durum sizin için ne yazık ki tam ters bir konumda işleyecek. Bu da sizin daha zor kilo vermenizi sağlayacaktır. Evet, metabolizmanızın yavaş olduğunu nereden anlayabilirsiniz? Zaten söylediğimiz gibi eğer ki güzel bir diyet yapıyorsanız ya da yaptığınız diyetin doğru ve sağlıklı olduğundan emin ve hala buna karşın kilo veremiyorsanız gerçekten metabolizmanızın yavaş olduğunu çözümleyebilirsiniz. Ya da metabolizma hızınızı birazcık daha özellikle tuvalete çıkma sıklığınızla da doğru orantılı görebilirsiniz. Ne sıklıkla tuvalete çıkıyorsunuz? Bunu da düşünebilirsiniz. Haftada on, on beş hatta daha üzeri ise hızlı bir metabolizmanız var diyebilirsiniz kendi açınızdan. Fakat on veya beş aralığında ise biraz daha normal veya normalin bir tık altı olarak değerlendirebilirsiniz. Eğer ki beşin altı, hatta üç, hatta iki, hatta bir ise gerçekten sizin büyük anlamda bağırsaklarınızda bir problem vardır ve bu durumda gerçekten metabolizmanızın çok yavaş çalışmasını sağlayabilir. Bu yavaş çalışma sistemi de gerçekten sizin vereceğiniz kiloların daha az olmasını sağlayabilir. Yaptığınız diyetler güzel ve kilo vermeniz yavaşsa bu durum sizi diyette moral ve motivasyon olarak aşağıya çeker ve diyete devam etmek istemeyebilirsiniz. Bunda da gerçekten haklısınız. Fakat ya metabolizmanızı hızlandıracak yolları deneyeceksiniz. Bunun için kendinize çare arayacaksınız ya da kilo vermekte birazcık yavaşlık çekeceksiniz. Bu asla sizi diyette bıktırmasın. Çünkü ayda bir kilo bile verseniz on iki ayda, yani bir yıl süre zarfında on iki kilo yapar. Bu da sizin için zamanı uzatabilir fakat e, imkansız olmaz. Ama metabolizmanızı hızlandırma yollarına başvurabilirsiniz. Bunun için neler yapabilirsiniz? Özellikle sağlıklı, yeterli ve doğru bir beslenme modeli gerçekten metabolizmanızı hızlandıran bir faktördür. Eğer ki siz diyet yapıyor ve buna karşılık metabolizmanızın yavaş olduğunu düşünüp de az kilo veriyorsanız yaptığınız diyeti de sorgulayabilirsiniz. Yaptığınız ya da uyguladığınız diyeti nereden aldınız veya hazırlanış biçimi açısından ne kadar doğru, bunu gerçekten iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Bunu siz yapamazsanız da Biz e, uzman diyetisyenler olarak bizlere de danışabilirsiniz. Bu konuda size en doğru bir şekilde online diyet programlarımızla yönlendirme yapıyoruz. E, bu konuda bizimle iletişime geçmeniz e, sağlıklı, yeterli ve dengeli beslenme açısından ve sizi en güzel bir şekilde kilo vermeye yönlendirme açısından e, size biraz daha faydalı olabilir. Metabolizmanız hakkında biraz daha konuşacak olursak e, gerçekten dediğim gibi kilo verme hızına etki eden en büyük faktörlerden birisi e, metabolizma hızı olarak şu anda biliniyor. Metabolizmanız yavaşsa gerçekten e, çok zor kilolar verebilirsiniz. Metabolizmanızın yavaşlamasına sebebiyet veren e, bazı durumlar da var. Özellikle çok fazla hareketsizlik ve e, bu hareketsizliğe vücudun alışması vücudu tembelleştirir. Tembel vücut da tabii ki hızlı bir şekilde çalışmayacaktır. Bu sebeple yapabileceğiniz en iyi yöntemlerden birisi de mutlaka düzenli bir şekilde spor veya egzersiz yapmaktır. Ufak tefek yürüyüşleri bile e, küçümsemeyin. Bu bile sizin için ilk zamanlarda büyük adımlar olabilir. Bundan e, asla şüphe duymayın. Çünkü hiçbir şekilde vücudunuzu hareket ettirmemeniz, e, egzersizler, yürüyüşler veya sporlar yapmamanız gerçekten vücudunuzu körelterek e, güçsüzleştirir. Bu da metabolizma hızınızın aşağıya çökmesini sağlar. Her türlü yemiş olduğunuz yağlı, şekerli ve tatlı besinler e, vücudunuzun yağ depolamasına, bu sebeple de kilo almasına sebebiyet verir. Fazla ağır e, vücutlar da tabii ki metabolizmayı yavaşlatacaktır. Çünkü vücudunuz e, öncelikle şöyle düşünebilirsiniz, sizi taşıyamayacak. Sizi taşıyamayan bir vücut tabii ki çalışmak istemeyecek, sürekli dinlenme veya yatma pozisyonunda bulunmak isteyecek. Bu gibi durumlardan mutlaka uzak durun. E, kilo vermek sandığınızın aksine çok da zor değil. Eğer ki kilo veremiyorsanız zaten e, yanlış uygulamalar yapıyor da olabilirsiniz. Fakat aranızda bazı e, biraz önce de söylediğim gibi kronik metabolizma yavaşlığı olan kişiler, yani uzun yıllar uzun süre kötü beslenmiş, hareketsiz kalmış ve vücut buna tamamıyla alışmış kişilerin metabolizma hızını bu dediğim doğru uygulamalarla bile yukarıya çekmesi ne yazık ki zor olacaktır. Fakat asla karamsarlığa kapılmayın. Çünkü karamsarlığa kapılmanız size hiçbir şekilde olumlu sonuçlar vermeyecektir. Bunun üstüne üstüne giderek e, metabolizmanızı hızlandıracak bir biçimde yağ yakmaya yönelik zayıflama diyetleri yapmalısınız. Bunu en doğru bir şekilde yapmak için e, bizimle iletişime geçmeniz sizin için yeterli olacaktır. Bunun için de iletişim numaramı sizlere bırakıyorum. Ön görüşmelerimiz ücretsizdir. E, bilgi almaktan veya arayıp e, bir şeyler sormaktan asla çekinmeyin. Ayrıca bu ve bunun gibi içeriklerle karşılaşmak için de kanalımızı takip etmeyi lütfen unutmayın. Herkes kendine iyi baksın.